Merhaba sevgili seyirciler. Turkcell yepyeni hizmeti Turkcell TV Plus'ı duyurdu. Biz de ShiftDelete.Net olarak Turkcell'den Cenk Bayrakdar'la özel bir röportaj yaptık. İşte SDN farkıyla bu özel röportaj. Cenk Bey, Turkcell'in yeni hizmeti hakkında bilgi verir misiniz bize?
Evet, Turkcell'in yeni hizmeti Turkcell Tvplus. Kişisel televizyon dönemi artık başladı diyoruz biz Turkcell'de. Çünkü niye kişisel? Çok daha interaktif olarak yayın akışına göre değil, sizin istediğinize göre neyi seyretmek istediğinizi belirlediğiniz bir TV platformu bugün lanse ettik. Birkaç tane konu çok öne çıkıyor. Neler artıları diye baktığımızda bir tanesi çok zengin içeriği artıları. Yani DVD'ye çıktığı anda vizyondaki bütün filmleri Turkcell TV Plus'ta bulabileceksiniz. Bunları 2 ila 4 lira arasında direkt kiralayabileceksiniz. Aynı zamanda sinema paketi üyeliğinde de yüzlerce filmi paketiniz kapsamında bedava olarak izleyebileceksiniz. Bir diğeri de dizileri, kaçırdığınız dizileri geçmiş bölümlerini Turkcell TV Plus'ta bulabileceksiniz. İçinde aynı zamanda canlı televizyon yayınları da var. 40'tan fazla kanal bulunuyor. Böylelikle yayını durdurabiliyorsunuz. Yayını aynı zamanda programın ta başına kadar götürebiliyorsunuz. Yani televizyonunuzu açtığınız yere kadar değil, ta programın başına kadar götürebiliyorsunuz. Böylelikle hiçbir şeyi kaçırmıyorsunuz artık Turkcell Tvplus sayesinde. Bir diğer çok önemli olduğuna inandığımız artısı da aslında sosyal medya etkileri. Biz böyle bir platformuna girdiğinizde yüzlerce, binlerce içerik var. Hangisini seçeceğiyle ilgili insanın kafası karışabiliyor. Burada artık yayın sırasında arkadaşlarınızın neler izlediğini görebiliyorsunuz. Arkadaşlarınızın izlediğine direkt tıklayarak onların izlediğini izleyebiliyorsunuz. Ve Twitter'dan görüşlerinizi özellikle paylaşabiliyorsunuz. Yani arkadaşlarınızla yan yana değilsiniz ama aslında birlikte televizyonu seyrediyor gibi yorumlarınızı paylaştığınız, onların tavsiyeleriyle içerik seçimi ya da film seçimini yaptığınız çok interaktif bir platform Turkcell Tvplus.
Bir de şimdi tabii şöyle bir şey var. Biz toplantıda da tabii takip ettiğimiz için biliyoruz. 3 farklı ekranda kesintisiz bir deneyim sunuyor. Bundan da biraz bahsedebilir miyiz?
Evet, umarım demoyu beğenmişsinizdir. Bu Türkiye'de aslında bir ilk ve hala tek. Turkcell Tvplus Türkiye'deki ilk ve tek 3 ekranın tek sistemden yönetildiği en teknolojik olarak gelişmiş altyapı. Ne demek istiyorum? Burada webde izlediğiniz bir şeyi direkt orada durdurup iPad'inizde kaldığınız yerden devam edip yolda da diyelim ki iPhone'unuzda iPad'inizde bıraktığınız yerden direkt devam edebiliyorsunuz. 3 sistemde tümüyle tek altyapıdan yönetiliyor. Diğer şu anda piyasada olduğu gibi değişik sistemlerin sonradan eklenmeleriyle değil, tek abonelikle 3 ekranı birden yönetir hale gelebiliyorsunuz. Tabii bunun çok avantajlı bir kısmı da var. Turkcell biliyorsunuz Turkcell telefon numaranız ve Turkcell şifrenizle girebiliyorsunuz sisteme. Ya da Süper Online abonesiyseniz Süper Online müşteri numaranız ve Süper Online şifrenizle girebiliyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra iPad'de, iPhone'da ve özellikle web'de tek abonelikle aynı anda izler hale gelebiliyorsunuz.
Peki fiyatlar ve paketler nasıl?
Fiyatlar özellikle sistemi çok basit tutmaya çalıştık. 4 tip abonelik var. Bir tanesi başlangıç paketimiz. Bu 1 Haziran'a kadar ücretsiz. Diğeri standart paketimiz. Standart paketinde hem TV dizileri izleyebiliyorsunuz hem de seçilmiş olan bazı filmleri izleyebiliyorsunuz. O 5.90. Onun günlüğünü de 1 TL'ye alabiliyorsunuz. Bir sinema paketimiz var. Sinema paketinin içinde çok zengin olarak bir sürü sinemalar var. Bu 9.90 ücretinde. Lig TV paketimizde 14.90. Burada canlı yayın sırasında maçları izleyebiliyorsunuz. Cebinizden ve tabletinizden. Aynı zamanda bunu günlük almak isterseniz de bu 5.90. Burada paketlere cep telefonu ve Süper Online aboneleri için cep telefonu kullanımları ve fiber üzerindeki kullanımlar için data ücretin içinde.
Yani ekstradan bir data ücreti kesilmeyecek, öyle mi?
Paket aboneleri için evet.
Yakın gelecekte bu platformu nereye taşımak istiyorsunuz? Ne gibi planlarınız var?
Yakın gelecekte bu platformun üzerinde özellikle bir web kullanıcısının çok alışık olduğu içerikleri çok daha rahat bir ortamda sunduğumuzu göreceksiniz. Özel kanallar olacak bununla ilgili. Web ile ilgili birçok özellikle bu user generated content denilen web içeriklerinin bunun içinde değişik kanallarda hep olduğunu göreceksiniz. Turkcell'e özel belli kanallar olacak. İçerik açısını hep çok zengin tutacağız. Zaten özellikle kullanıcılarımız deneyimlediğinde göreceklerdir. Deneyimini çok kolay, çok basit tutmaya çalıştık. 3 ekranda da benzer bir deneyim var. Yani her ekran için iPad'de bir şekilde kullanılıyor, iPhone'da bir şekilde değil. Hepsinde benzer şekilde kullanılıyor. Aynı kolay deneyimi tutmaya çalıştık. Hep deneyim konusu bizim için çok çok kritik olacak. İçeriği de hep çok zengin tutuyor olacağız.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.